Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu kafidir.
Bir sabah ses kesilir, saat 9'u 5 geçer. Rüzgar dahi susarak baş eğip seni seçer. Sonsuzluğa uzanan yola çıktığın günde bir millet dimdik durur senin büyük izinde. Rahat uyu atam, biz nöbetteyiz hala. Bu vatan emanet, yeminli sonsuza. Gözler dolar için için, söz olmaz bazen yeter. Ardın sıra yürürüz, bu yemin hiç sönmeyecek. Taşta değil adın tek, kalbimizde atan güç. Her nefeste sen varsın, yolumuzda bir güneş. Rahat uyu atam, biz nöbetteyiz hala. Bu vatan emanet, yeminli sonsuza. Bir millet tek yürek, saygıda sonsuza dek. Rahat uyu atam, aydınlıkla gelecek.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.